Maşallah, maşallah. Haydi göster bakayım Kazımcığım kendini evladım. Aslan gibi oğlum.
Aslanım kızım bir tane.
Hadi bakayım evladım, hadi.
Bir tanedir kızım, bir tane.
Ne de güzel oldu. Damat da çok
Olur o kadar söyle canım.
Bravo damat. Aman ne
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun, siz de şöyle buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Şöyle masaya buyurun.
Emine, bu gece gene beraber olacağız, unutma.
Salih, yakalanacağız diye çok korkuyorum.
Korkma, hiç yakalandık mı? Bu gece annem benim annemle gerdek beklerken, o sırada biz sizin evde oluruz. Hı?
Peki Salih,
Allah seni mesut, bahtiyar, ananma etsin kızım bize.
Asıl iş bundan sonra gelin. Kazım, senden 11 oğlan istiyorum.
Aa, 11 çocuğu ne yapacaklar ayol?
Rize Spor'a transfer.
<laughs> Çok yaşa çocuğum, çok yaşa. Dediklerimi unutma. Hadi kolay gelsin kızım. Allah senin yardımcın olsun. Söylediklerimi unutma, değil mi?
Unutmam.
Yavrum benim.
Hadi. Tut tut, maşallah.
Kızım benim.
Haydi, gücün yerine gelsin aslanım.
Yavaş ol be oğlum. Bizim damadın ciğerlerini sökeceksin.
Kazım benim en iyi arkadaşım Rıza Bey amca. Ben vurmayayım da kim vursun ona?
Rıza Efendi, hadi gidip bir kafayı çekelim biz. Burası sana yaramaz. İçeriden bir kanlı çarşaf gelir. Sen cinayet oldu sanırsın.
Aman aman istemem, gidelim Ahmet Usta, gidelim.
Hı? Hadi gidelim.
Anne, benim uykum geldi. <laughs> Ben eve gidiyorum.
Uykun mu geldi? Ne çabuk ayol!
Hı.
Gitsin daha iyi, kalması doğru değil.
Ha, <laughs> hadi kızım git güle güle. <laughs>
<laughs> Bunlar da ne zaman gidip uyuyacaklar?
Sabaha kadar oturacaklarmış.
Şeyi bekliyorlar.
Ne?
Çarşafı.
Sahi.
Keşke yeni evimiz bitmiş olsaydı.
Orada da beklerlerdi.
Evet, adet böyle.
Kazım. Benim uykum geldi.
Sen uyu.
Sen uyumayacak mısın?
Sen uyu, sonra ben de uyurum.